Beat Boy, İsyan Beat, Special for Mehmet Boz ve ben Kadersiz İsyan. Hadi.
Ilıcak İlköğretim Okulu'nda.
Bir kızı sevdim ben Yaşar Usta.
Çok sevdim ben, değer vermişim.
Onunla bir bir gitti her şeyi.
Şimdi dönmek isterim o günlere.
Onu gördüğüm o ilk pazartesiye.
Gözlerini gördüm, aşık olmuşum.
Gözlerinin yeşiline vurulmuşum.
Yıllardır seni arayan gözler.
Yıllardır beni aramaz gözler.
Evet, kan damlıyordu gözümden.
Şimdi delirdim neyleyim annem.
Bak kaderim seni gösteriyor.
Hasretin içimde öylece büyüyor.
Ben deli şair yazıyorum işte.
Çimendere'den selamlar herkese.
Dert keder hep benden yana oldu.
Bir gülü sevdim elimde soldu.
Yardım Rabbim, ben delirmişim.
Dertlerimle ben bu yaşıma geldim.
Oysa on ikimde ben bir çocuktum.
Nasıl sevmişim bunu anlamadım.
Oysa okul günlerinde bile ben.
Asla gözlerin içine bakmadım.
Ben uzaktan uzağa çok sevmiştim.
Gidip de seviyorum hiç diyememişim.
Şimdi Yaşar kardeşim yanımda.
Eski günlerime çizgi çekmişim.
Neyse soranlara unuttum dedim.
Asla diyemem seni sevdiğimi.
Tek isteğim vardır Rabbimden.
Ölmeden gelinlikle görmeyi. Çimendere arabesk rap. Biz her zaman buradayız. Ben Kadersiz İsyan. Sene iki bin on altı. Hadi.